Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından koronavirüs aşıları hakkında seksen bir ile resmi yazı gönderildi. Gönderilen yazıda koronavirüs aşılamanın yapılacağı hastanelerde alınması gereken tedbirler ve aşılamanın nasıl yapılacağına dair bilgiler yer verildi. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız anında haberdar olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Yapılan genelgede seksen bir ile gönderilen genelgede şunlar yazıyor. Her on aşı uygulama odasında bir sorumlu hekim olacak şekilde görevlendirme yapılmalıdır. Aşı uygulama oda sayısı ondan az olan hastanelerde en az bir hekimin görevlendirilmesi zorunludur. iki. Aşı uygulama odaları, aşı uygulama odaları hastane bünyesinde kolay ulaşılan bir yerde olmalı ve aşı odasının bulunduğu yerde geniş ve ferah bekleme alanı oluşturulmalıdır. Aşı odaları acil servisten uzak, normal poliklinik hastalarıyla aynı uygulanacak kişiler karışmayacağı bir lokalizasyon olmalıdır dedi. En az bir metre mesafede olmalı dedi. Aşı olacak vatandaşların hastaneye girişlerinden itibaren işaret ile yönlendirilmesi gerektiğini belirtilen yazıda aşı yapılan vatandaşların hastane girişinde aşı uygulama alanına ulaşmasında hastanenin girişinden itibaren yönlendirme levhaları olmalı veya yönlendirme elemanı ile ulaşım kolaylaştırılmalı dedi. Aşı olacak vatandaşlar hastanelere randevu sistemiyle geleceğini belirtildiği yazıda aşı uygulaması yapılacak vatandaşlarımız hastanelere randevu ile gelecektir. Aşı uygulama alanlarında el dezenfektanı erişilebilir bir yerde olmalıdır. Aşı uygulama bekleme alanı temizlik ve dezenfeksiyonlu, düzenli ve sık yapılmalıdır açıklamasında bulunduğu genelgede en önemli yazılar bunlardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.